Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Halil Bey'e sahiplendirdiğim kuşu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bunu Esenler Otogarı'ndan güzel bir şekilde göndereceğiz. Ve sizlere bu gönderim aşamasında neler yaptığımı, kutuyu nasıl hazırladığımı, sizler eğer ki kuş almak isterseniz nasıl bir ortamda geleceğini ve gelirken sizin nasıl iletişime geçeceğinizi ben tek tek hepsini anlatacağım part part şeklinde. Ve bunu bir video oluşturacağım. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Şimdi isterseniz arkadaşlar arka kameraya geçelim. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi kuşları gösteriyorum. Bunlar bir takım arkadaşlar. Salmada birlikte takım oldular. Ben eşlemedim. Ama güzel bir anlaşma da vardı. Ama abimiz sadece erkek istedi. Dişisinin olduğunu söyledi. Maalesef takımı bozuyorum. Buradaki erkek bu white face, yani beyaz yüzü rainbow'u gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten harika bir kuş. Zaten anne babasının bakıcılığını, yavru vermesini, kalitesini hepsini gördünüz siz. Bunlar da 11, 12, bu galiba arkadaşlar yanlış olmasın 11 numara, 12 numaranın yavrusu arkadaşlar, öyle hatırlıyorum. Bilezikli kuş, 2023 bilezikli. Halil Bey'e tekrardan hayırlı olsun. Bunu göndereceğim. Şimdi ben size kutuyu da göstereyim arkadaşlar. Nasıl hazırladığımı da görün. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutumuz bu şekilde. Çok çok büyük değil. Gerek yok. Zaten 2-3 saatlik bir yola gidecek. Dalları koydum arkadaşlar. Havuç ve kabak koydum. Kuşlar çok kısa bir yere gidecek ama ben kısa uzun fark etmeksizin bu şekilde kutu hazırlıyorum. Dört köşemiz şöyle gösteriyorum. Dört köşemizde havalandırmalı. Ve arkadaşlar altını bantlıyorum gördüğünüz gibi. Nedeni de açılıp kuş düşebilir, ayağı arada kalabilir veya yemler dökülebilir, kuş kaçabilir. Bunun da önlemini aldım. Altına da kağıt koydum. O bunların birleşimi arkadaşlar, bu alt kısmın birleşiminde yemler maalesef dökülüyor. Ben de dökülmemesi adına orayı da bantladım ve kağıt koydum. Bu şekilde gönderimini sağlayacağım arkadaşlar. Buradaki dalları kuşun yemek ihtiyacını, besinini karşılayacak. Havuç ve kabak da arkadaşlar muhabbet kuşun su ihtiyacını ve besin ihtiyacını karşılamış olacak arkadaşlar. Ben bu şekilde gönderiyorum. Videolarımda da var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da benden kuş almak isteyen kişiler varsa bu şekilde gönderimini sağlıyorum. Hiçbir sorun olmadan arkadaşlar Esenler Otogarı'ndan da her yere kuş gönderimini sağlıyorum. Orada bu işi yapan, bir ticareti yapan bir beyefendi var. Onunla iletişime geçiyorum ve tek tek sizlere orada da nasip olursa göstereceğim. Nerede, nasıl bir şekilde göndereceğiz. Hepsini sizlere tek tek göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, erkeğimizi kutuya koyduk. Dişimiz tek kaldı ve böyle tek kaldığı için biraz şu an tedirgin oluyor. Hareketlerinden de anladığınız gibi. Böyle kutumuza koyduk arkadaşlar. Kuşumuz böyle göstermek istiyorum.
Şu an rahat bir şekilde burada takılıyor. Kuşu fazla strese koymadan size göstereceğim arkadaşlar. Gösterdim daha doğrusu. Hemen yolumuza çıkacağız. Kuşumuzu güzel bir şekilde teslim edeceğiz. İzin alırsak o abiden onun da çekimini yapacağım. Nasıl gönderdiğimizi tek tek her şeyi anlatacağım size. Evet arkadaşlar, şu an Esenler Otogarı'na geldik. Şöyle göstereyim etrafı. Ben abimizin yanına geçeceğim. Kuşumuzu güzel bir şekilde teslim edeceğiz. Daha sonra alıcıya bilgileri, iletişim numara, plakalarını vereceğiz. Bu şekilde gönderimi de sağlıyorum. Belki ilk defa izleyen arkadaşlarımız vardır bizim. Sorunsuz bir şekilde şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadım gönderdiğim kuşlar adına. İsterseniz abimize izin verirse oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, burada hayvanları görüyorsunuz. Başka abimiz var, kabul etmedi videoda olmayı. Böyle gördüğünüz gibi bütün güvercin, tavuk, kanarya, hatta şöyle göstereyim hepsini tüm Türkiye'ye gönderiyorlar arkadaşlar bu şekilde. Bu da bizim kutumuz. Evet arkadaşlar, şu an gönderimini yaptım kuşun. Arkadaşa da bilgilerini ilettim. Plaka, muavin numarası, saat kaçta orada olacağını hepsini anlattım. Bu şekilde sorunsuz bir gönderim yaptık. Umarım sizlerle de bu şekilde sizlere de yardımcı olurum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük bu videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere.